Jazeera Airways ile Kolombo'ya uçuyoruz. Herkese yeniden merhaba. Ailenizin keşif perisi Ceren Alican. Size Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan sesleniyorum. Yine bir uçuş deneyimi videosuyla karşınızdayım. Jazeera Airways'in famtrip davetiyle Kolombo'ya gidiyorum. Şu anda uçuşum öncesinde Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayım. Jazeera Hava Yolları Kuveyt merkezli low cost bir havayolu ve onların davetiyle Kolombo'ya uçacağım. Biraz sonra Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayım. Check-in ve pasaport işlemleri için şu anda hem çok görmek istediğim bir ülkeye seyahat ediyor olmanın heyecanını yaşıyorum. Hem de deneyimlemek istediğim bir hava yoluyla uçacağım için onun da ayrıca heyecanını yaşıyorum. Umuyorum bu heyecanı sizlere de yansıtabilirim. Jazeera Hava Yolları ile ilgili burada paylaşmadığım tüm detayları video açıklamasındaki linklerde, blog yazılarında paylaştım. Orayı da kontrol etmeyi unutmayın. Low cost bir havayolu Jazeera Hava Yolları az önce söylediğim gibi ama oldukça kaliteli bir havayolu şirketi. Kendilerine de bu famtrip daveti için ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Kontuarda işlemlerimi yaptırırken sizi havayolu ile ilgili tekrar bilgilendiriyor olacağım. Uçuşumuz Kuveyt aktarmalı olacak. Buradan Kuveyt uçuşumuz üç buçuk saat kadar. Bir saat aktarmamız olacak Kuveyt'te. Kuveyt'ten Kolombo'da yaklaşık dört buçuk beş saat kadar sürecek. Uzun ama çok keyifli bir uçuş beni bekliyor. Şu anda check-in sırasında bekliyorum. Check-in kuyruğu <laughs> bekliyorum. Çok uzun beklemeyeceğimi umduğum bir kuyruk bu. Normalde online check-in yapabiliyorsunuz fakat bizim biletlerimiz grup bileti olduğu için biz şu anda bu bileti online check-in yapamadık maalesef. Zaten biniş kartlarımız da hazırmış. Sadece bagajlarımızı vereceğiz ve biniş kartlarımızı kontuardan teslim alacağız. Onun dışında yapacağımız hiçbir işlem yok. Fakat check-in kuyruğu Kuveyt'e uçtuğumuz için öncelikle biraz yavaş ilerliyor. Çünkü herkesin en az yirmi tane bagajı var. Arapça konuşulan coğrafyalara giden bütün hava yollarında bu kuyruğu bekliyorsunuz. Yapacak hiçbir şey yok çünkü herkesin seksen tane <laughs> bagajı var bu kuyrukta. O yüzden de işlemler biraz uzun sürüyor ama onun haricinde şu ana kadar yavaş giden ya da ters giden hiçbir şey olmadı. Biniş kartlarımı aldım. Hem İstanbul Kuveyt hem de Kuveyt Kolombo biniş kartlarımı aldım. Çok da güzel koltuklar verilmiş bize. Şu an en önündeyiz. Boarding kapısına doğru gidiyorum. İşlemleri gayet kolay ve gayet sorunsuz bir şekilde ilerledi. Boarding'den sonra kabinde tekrar görüşmek üzere. Evet, yaklaşık bir yarım saat önce Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan kalkışımızı gerçekleştirdik. Az sonra yemek servisi başlayacak. Yemek servisi başladı, yemekleri size gösteriyor olacağım. Oldukça lezzetli bir menüsü var. Chicken masala, chips ve içeceğiyle birlikte güzel bir servis alacağız az sonra. Rötar konusunda çok hassas bir havayolu. Jazeera Hava Yolları zamanında kalkış konusunda epey başarılılar. Rötar yapmıyor çoğunlukla. Bizim de uçağımız gayet zamanında havalandı. Arapça konuşulan coğrafyalara giden her havayolu gibi bu havayolunda da kalkış öncesi sefer duası okundu. Genel olarak kabin içi gayet rahat, koltuklar gayet rahat ve koltuk aralıkları Low cost bir havayoluna göre gayet büyük, oldukça rahat ve yeterli, konforlu bir havayolu yani. Çok uluslu bir havayolu, zaten Kuveyt merkezli olduğu için Kuveytliler de bu tip işlerde çalışmadıkları için genellikle çalışanlar yabancı. Genellikle değil, hatta tamamı yabancı. Yani Sri Lankalısından Taylandlısına kadar çok birçok insan çalışıyor. Ve kabin ekiplerinin de epey ilgili, güler yüzlü olduğunu söyleyebilirim çok rahatlıkla. Uçak içi servisler ücretli kartıyla ödeme yapabiliyorsunuz uçak içerisinde ya da nakit olarak ödeme yapabiliyorsunuz. Ben şimdi size menüyü de göstereceğim. Benim önümdeki menü biraz yapışmış ama şöyle seçenekler mevcut. Yani atıştırmalığından tutun noodle gibi. Mesela şu cipse bayıldım. Lezzetli görünüyor bu cips. Bizim menümüzde bundan var. Pre-order şeklinde de alabiliyorsunuz. Pre-order alırsanız isminize geliyor ve biniş kartınızı atmamanız gerekiyor ki e, direkt size teslim edebilsinler. Uçağa pre-order e, mail aldıysanız uçuştan önce biniş kartınızı atmayın. Ve menüde duty free de var. Benim en çok sevdiğim kısma geldik. Menümüzde chips, chicken masala ve kolamız var. Menünün cipsi inanılmaz keyifli. Yanında da kola. Mükemmel keyifli bir uçuş oluyor şu an benim için. Müsaadenizle uçuşun keyfini çıkaracağım. Kuveyt'te inişten sonra Kolombo uçuşunda görüşmek üzere. Uçuşun ilk yarısını tamamladık. An itibariyle Kuveyt Havalimanı'ndayız. Buradan Kolombo uçuşuna aktarma yapacağız biraz sonra. Kolombo uçuşumuz şu anda boarding yapıyor. Biz terminale girdik, güvenlik kontrolünden geçtik ve boarding anonsu yapıldı. Koşa koşa şu anda yetişmeye çalışıyoruz. İlk uçuş oldukça rahattı. Umuyorum şimdiki uçuş da rahat geçer. Kuveyt'ten de yaklaşık bir on dakika önce kalkışımızı gerçekleştirdik. Uçakta boşluk olduğu için ben hemen bir üçlüye yapıştım ve orada tek başıma oturuyorum şu anda. Uçuşta da yine ücretli yemek servisi ve içecek ikramı olacak. Gelince yeniden paylaşacağım sizinle. Uçuşumuzda da gene böyle kutu içerisinde ikramlarımız geldi. Bize özel ikramlar bunlar ve yine o bayıldığım cips geldi. Masalamız geldi. Chicken masala. Bu seferki içeceğim Sprite. Yemeğimizin ardından çay servisi aldık. Çayın memleketine Sri Lanka'ya giderken sallama bir çay içiyoruz. An itibariyle Kolombo'ya iniş yaptık. Yorucu ama oldukça konforlu ve güzel bir yolculuktu. Jazeera Hava Yolları ile ilgili bütün detayları paylaştığım blog yazılarını video açıklamasındaki linklerde bulabilirsiniz. Kontrol etmeyi unutmayın. Ben şimdi Sri Lanka'da bir haftalık bir keşifte olacağım. Dönüş uçuşunda tekrar görüşmek üzere. Tam yedi gün sonra yeniden Sri Lanka'da Kolombo Havalimanı'nda dönüş uçuşu için yerimizi almış bulunuyoruz. Kolombo'da check-in sürecimiz biraz yavaştı. Onun haricinde her şey gayet tıkırında işliyor. Şu ana kadar ki deneyimim Jazeera Hava Yolları'yla oldukça keyifli ve güzeldi. Umuyorum dönüş uçuşu da aynı şekilde keyifli ve güzel bir uçuş olacak. Check-in sürecinin yavaşlığı da tamamen ülkeyle alakalı bir şey bu arada. Yani bu tarz ülkelerde hiçbir şekilde hızlı işlem, hızlı hizmet, hizmet almanız <laughs> olası değil. O yüzden akışına bırakıp sakin kalmaya çalışmak herkes için en iyisi. Tüm işlemlerimi tamamladım. Pasaport kontrolünden geçtim. Şu anda free shop geziyorum ve gate'e doğru gidiyorum. Uçuşta tekrar görüşmek üzere. Başladığımız yer derken eni konu başladığımız yer. Çünkü uçaktan indikten sonra da bu yolu yürüyüp bu Buda heykeline varmıştık. Burası da Kolombo Hava Yolları'nın vize alacağımız kısmı. Burası da hakikaten ilginç bir hava limanıymış yani. Departure kısmında <laughs> karşılaştığınız yer. Geliş terminalinin sonundaki vize alım bankosu. İlginç bir havalimanı. Bir süre önce Sri Lanka Kolombo Havalimanı'ndan havalandık ve uçuşumuz şu an gayet güzel geçiyor. Bizim ikramlarımız önceden hazırlanmış olduğu için yine kutulu şekilde ikramlarımız geldi. Chicken masala wrap'ler geldi. Onun yanında bir de yine şu benim bayıldığım cipslerden var. Ben masalamı sonra yiyeceğim. Şu an cips ve çay keyfi yapıyorum. İnişten önce tekrar görüşmek üzere. Bu arada Jazeera'nın böyle bir uygulaması var. Jazeera Screens isminde bir uygulama. Uçakta Wi-Fi var. Ona bağlanıp bu uygulamayı şuradaki Q R kodunu, koltuk önlerindeki Q R kodunu okutarak bağlanabiliyorsunuz tamamen ücretsiz bir şekilde. Uçak içi eğlence sistemi, televizyon, filmler ve uçuş bilgilerinizi gösteren bir harita. Ayrıca bağlantılı uçuşunuz varsa bizim gibi Arrival Information kısmından bağlantılı uçuşunuzu takip edebiliyorsunuz. Biz de an itibariyle Kolombo'dan Kuveyt'e olan uçuşumuzu tamamladık. Yani Kolombo İstanbul Sabiha Gökçen uçuşumuzun ilk etabını tamamladık. Kuveyt'e inmiş bulunuyoruz. Uçağımız henüz park pozisyonuna ulaşmadığı için hala uçaktayız. Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki gerçekten uçtuğum, deneyimlediğim en konforlu low cost hava yollarından bir tanesi Jazeera Airways. Ben ki uçakta kolay kolay uyuyabilen bir insan değilim ama ben şu beş buçuk saatlik uçuşun en az bir üç buçuk saatini uyuyarak geçirmişim. Yani rahatlık konusunda kesinlikle ben kefilim. Jazeera Airways'in Fam Trip davetiyle çıktığım bu şahane yolculuğun şimdilik sonuna geldik. Gerçekten gönül rahatlığıyla tavsiye edeceğim bir havayolu şirketi oldu. Rahatlığıyla, konforuyla, güvenliğiyle, Kabin ekiplerinin kalitesiyle ve genel olarak havayolunun kalitesiyle gerçekten çok memnun kaldığım bir yolculuk oldu. Asya kıtasında özellikle Sri Lanka'ya çok sık operasyon düzenleyen bir havayolu şirketi Jazeera Airways. Sri Lanka uçuşlarınızda tercih edebilirsiniz. Ayrıca sadece Sri Lanka değil, Nepal uçuşları ve diğer uzak rotalar için de tercih edebileceğiniz bir havayolu. Yakın zamanda da operasyonları artacak, gittikleri destinasyon sayısı artacak. Bence notlarınızı iyi alın, biletlerini sıkı sıkı takip edin, indirimlerini sıkı sıkı kovalayın. Çünkü gerçekten dediğim gibi çok konforlu ve kaliteli bir havayolu şirketi. Özellikle Asya kıtasına yolculuk yapmak isteyenler bence notlarını iyi alsınlar. Dediğim gibi indirimleri iyi takip etsinler. Jazeera Airways ile ilgili burada vermediğim tüm detayları paylaştığım blog yazılarını video açıklamasındaki linklerde görebilirsiniz. Kontrol etmeyi sakın unutmayın. Ayrıca bu tarz uçuş deneyimlerinin devamı için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Unutulmaz deneyimler yaşadığım ve çok mutlu bir şekilde döndüğüm Sri Lanka geziminde videosunu şuraya kartlar bölümüne iliştirdim. Sri Lanka geziminde burada paylaşmadığım detaylar için Instagram hesabımda öne çıkanlar kısmına bakabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda yepyeni ülkelerde, yepyeni şehirlerde, yepyeni uçuşlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.